Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eğer o sarayı en ince, dakik ince sanatlarıyla birlikte bize tanıtmasaydı biz Rabbimizi bir hakkın tanıyamayacaktık. Mesela yine test amacıyla içinizden birisine sorsam veya kendime sorayım. Dünyada en çok, ben geçen internete baktım. Acaba dedim bu tablolar alınıyor, satılıyor bu ressamların. Bunun en fiyatlısı ne kadar? Yanılmıyorsam 76 milyon dolara bir tablo satılmış. Düşünebiliyor musunuz? 76 milyon dolar. Şimdi o tabloyu alın bizim köye gelin. Hayalen takip edin şimdi beni. Geldik köye. Köyün meydanında bir çay ocağı var. Güzel böyle oturulan, çay içilen bir yer. Orada o tabloyu çıkarın. Deyin ki ya çok zor durumdayım arkadaş. Tablo da Van Gogh'un tablosu. O kadar fiyatlı yapan. Veya Leonardo da Vinci'nin olsun. Fark etmiyor. Deseniz ki bizim köylülere. Ya bizim çoluk çocuk perişan. Şu tablo elimde var. Alın da bana bir çuval patates verin. Vallahi hiçbiri vermez. Bir bakacaklar tabloya. Bu ne? Önü boyalı paçavra. Tabire aynen böyle. Boyalı eski çaput. Arkasında da 4 tane odun var abi. Köylü hesap eder ki bu 4 odun bir kilo gelmez. Önündeki de boyalı paçavra işime yaramaz. Duvara baksam selavat değil ki bakıp da feyiz alayım. Ve peki o bizim köylüleri hepsini toplasanız, getirseniz Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim bölümünde 4 sene eğitim verseniz onlara. Ondan sonra o tabloyu getirseniz köye. Kaç lira yapar o tablo? En azından yarı parasını verirler. Yani neden sonra? O tabloya müdrik olduktan sonra, onun arkasındaki sanatkarı gördükten sonra, tablonun manevi kıymetini anladıktan sonra, onun baha biçilmez bir eser olduğunu bildikten sonra ne yaparlar? Ona hakiki değerini verirler. İşte kainat sarayındaki Sultan-ı Ezeli'nin makarrı saltanatını ve haşmetini ve tecelliyat-ı cemaliyesini bize hakiki tarif eden Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır.